Şeker hastası olan bir yakınımın bir takım sıkıntıları üzerine ayağında şişme olması, yara olması ve ayrıca giydiği ayakkabının zaman içerisinde ayak şişme olduğundan dolayı, dar gelmesinden dolayı bir ayakkabı üretimi gerçekleştirdik. Bu ayakkabının özelliği napa deri olmasından dolayı şu şekilde esneyebilen, hava alabilen, gerektiğinde de bir numara büyüyebilen özel napa deriden ürettik. Bu ayakkabıyı yakınımıza verdiğimizde çok başarılı olduğunu görünce şu an haftalık iki yüz elli çift, aylık bin çifte yakın Orta Doğu ülkelerine ve ayrıca Türkiye içerisindeki bazı satış noktalarına bu ayakkabıdan satıyoruz. Ee, ayakkabıdaki özellik napa deri olmasından ve içindeki akıllı sünger dediğimiz esneyebilen, hava alabilen veya dışarıdan gelen darbelere dayanıklı bir madde olduğundan e, tüm hastalara ve ayrıca ayak başında duran aşırı kilolu insanlara çok iyi geldiğini gördük ve şu an e, aylık bin çift olarak üretimini yapıp satmaktayız.